Tamam düştü.
Buraya iki var.
Sağımızda 3 kişi var abi.
Karşı hangarlara indi.
Lan. Bilmiyorum. Karşıya silah.
Geliyor sana doğru abi.
Lan arkam.
Oha MS'si var bunun ya. Abi çok saçma ya. Adam elinde.
Gel abi. Şuraya gel. Şuraya gel. Buraya gel. Belki ne olur ne olmaz. Bura temiz abi.
Bir saniye, şurada bot var. Bota bakıp geleceğim.
Bir grup attı oradan.
PK'ymış zaten bunlar da.
Burada M4 var.
Alırım.
Düşman görüldü.
Bot geldi, bir dakika.
Karşı yok mu ya?
Oynuyorum karşıya.
Kask yelek yok ya.
Bende de yok aynı.
Yelek 2 de.
Daha deminki vurduğu adamlar değil mi bu BT'ler?
Şuraya bak. Şurada biri var.
Düşman görüldü.
Hadi be, tam gösteriyordu.
Çok yedi o, çok yedi o, çok yedi o.
Bay. Gel. Kask yok ya. Yeleğe de vurdum.
Şurada camdan bakıyor.
Tamam, sıkıntı yok.
Bitmeyin.
Alıyorum ben.
Enemies ahead.
Şuna bakalım.
Abi görüyor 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 görüyor.
Girelim. Canını toparla. Yakın ses var sanki.
Düşmedi.
Gördüm birini.
Bekleyin abi.
Giriyorum.
Düşürdü.
Benim burada arkadan sıkıyor. Erhan abi kiti yok, gelmen lazım.
Kitleyim.
Ben lobideyim abi.
Tamam. Bot mu geldi?
Değil mi?
Kar var.
Kar burada.
Düşman görüldü.
Alırım.
Kaç var?
M4'ü var mı?
Ya scope varsa alırım kara.
Yok abi 3 var bir tek o da takılı.
Veririm ben.
Bir M4 bulayım da çıkalım buradan.
Arada hesap bassak direkt.
Vallahi bilmiyorum.
Araba motor varsa gidelim direkt basak aynı. Yola çıkıyorum ben. Benim lootum güzel.
Temiz ya sen o sen.
Sayı daha güzel. Bir dakika, bot mu?
Şeye.
Ha, bot.
Burada araba olurdu normalde ama.
Bot bir dakika.
Motor var burada da.
Binin abi. Yol boyu arayın şeyi.
Kanka dürbünü versene. Thanks.
Bir de polo lazım ama.
2 verebilirim ya. 556 yok. M4 yok.
556 yok. Var var burada.
Abi oradan binin motora. Yol boyuna yok abi.
Sen M4 buldun mu Burak? Neredesin? Çıkmışsın neyse. Biz M4 bulamazsan gel vereyim.
Gel Mustafa bizim ortada Paradise'a basak.
Bir saniye kanka. Biraz daha loot yapayım geleceğim.
Bot var abi burada.
O
Geliyorum bir dakika.
M4 var, kar var.
Ha, bot gibi ses çıkarıyor ama.
M4 mü var?
Yok.
Bot abi şurada.
Düşman görüldü.
Bootcamp'ten M4 bulamadık değil mi?
Ben de. Oha. Buradan da vurmazsın ya. Önümden kar sıkıyorlar.
Geliyorum. Getir kanka aracı.
Var mı şöyle direkt basak mı yoksa?
Önümde şuradan işaret var.
Düşman görüldü.
Yani önümden bir yerden sıkıyorlardı kar. Ya o taraf ya şu evler.
Düşman görüldü.
Adam mı var orada?
Var var. Ya
Bu kanka bu bot değil bu.
ben. Karı var mı? Bakın abi.
Bot değil. Var var.
O zaman bu
M4'ü alıyorum.
Mustafa bot geliyor.
Düşman görüldü.
karalar herhalde ya. Ses alırdı şimdiye kadar. Değil mi? 500 metre.
Kola yok ya.
Şöyle bakalım.
Enemies ahead!
Bak daha iyi.
Adam mı bu?
Düşman görüldü.
Bot geliyor abi.
Ne lazım bana? Komp lazım. Komp yok diye 8 tane.
Buralara girmişler.
Böyle
Mermi almışlar.
Aynen.
Adamdır belki de ya. Oradan buraya doğru geliyor.
Yürüyün şu Paradise'e.
Gidelim kanka o tarafa. Adam vardır herhalde ya orada.
Abi kafalıklarını Kafalığına vurdum abi.
Düşman görüldü.
Vallahi vurdum herhalde ya. Gitmiş mi?
Yok.
3x bulursanız alırım.
Gözlerim kapanıyor lan. Aa, bak.
Şu tarafa doğru gidelim kanka, drop var.
Enemies ahead!
Aynen aynen. Tepeye çıkarttık aynen, Paradise'ı göreceğim oraya gidelim.
Aynen.
Geniş alayım ben soldan.
Drop boş gibi.
Keşke dolu olsa da kill alsak.
Öyle. Killer kaç?
12.
Bir var.
6 var bende. Kas. O çok aşırı kastı.
Senin silah var Burak.
Geliyorum lan.
Oo çok güzel. Holo falan var mı? Holo lazer.
Yok.
Motor.
Motor.
Motor. Bir bomba sallıyorum.
Atma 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 atma. Gerek yok gerek yok, atma.
Attım vallahi.
Ben de attım.
2 saniye, 1 saniye. Abi.
Fişek varmış bunda.
Bak çok güzel refleks yaptım ona.
Ola yok mu bunlardan?
Vardır öyle ki.
Fazla yok.
Vallahi dikkat etmedim kanka ya.
Ola lazım. Ola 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 var. 3x var bunda.
Lan dördüncüleri yok değil mi şu an?
Yok.
Ya bu baygındı.
Şey yok. Komp var mı peki? Yok.
3x manyak bir şey ya. Yine bir hafif kasma oluyor.
Uçaktan olabiliyor ya.
Yok bak.
Çok arada kalabilir adam.
Aynen. O ne öyle?
Nerede fişek? Ha da düşüyor.
Taraf kasıyor.
Neresi? Sen oraya mı?
Taraftar kasıyor. Yok. Kasmıyor. Az önce kastı ama bilgisayardan mı kastı acaba?
Burak yakın oynasana, dura bakacağım.
MS'im çıktı ya. Of.
Kar bıraktım.
Of.
Bekle bir dakika. Dur bir dakika dur.
Nerede o?
Nereden attı kanka?
Giremiyorum.
Abi çok MS var ya.
Çöpte.
Allah.
Şuralardan falan ya.
Düşman görüldü.
Bence.
Aynen aynen de göremiyorum ya. Ben Mervan'ın yanına gidiyorum.
Ben kalacağım abi. Çok ping var.
İlk kişi mi acaba?
Hareket bile edemiyorum.
Gelin. Ya ne yapıyorsun ya? M24'ü var kanka. Alana gidelim. Alan nerede bitiyor? Bootcamp.
Güzel yerde bitmiyor.
Belki dışına çıkabilir bootcamp'in.
Camp'te bitse de.
Sol tarafa.
Fight çık.
Sayı da güzel.
Aynen.
Güzel de.
Belki birileri bootcamp'e girip yerini almış olabilir. Dikkatli olalım.
Ses şimdi. Tepe.
Düşman görüldü.
Gördün mü?
Kempe gidiyorum abi.
Yo, ses var ses.
Yürü oyna oyna oyna.
Avuk var. Avuk.
Oyna. Soldan oyna.
Sol da var, sol da var.
Kanka bir bekle bir dakika.
Bekliyor, sıkıntı yok da sıkmayacağım zaten.
Sıkmayacağım ya. Adamı gördüm de şu tepede.
Enemies ahead!
Dur. Yanlış. Şurada kanka.
Enemies ahead!
Sıkmayacağım ama önümüzdekilere bakalım. Yakın oynayın.
Burada.
Yakın.
Yakın.
Çok iyi.
Çok vurduydum. Hı, helal.
Karlı nerede abi?
Alana. Abi şuradan
Kanka şu tepeye bir...
Düşman görüldü.
Orada adam var zaten.
alana.
Hatta gördüm, tekrar gördüm.
Ay ben de gördüm. Şöyle tepeye çıkıyorum abi yavaştan.
Bir boost basacağım.
Orada başkaları yok mu acaba?
Ya MS çıkma gözünü seveyim ya.
Ben bir basıyorum.
Yakın.
Çok iyi.
Ya şu MS amansız yerde çıkıyor. Korkulmaz bir yerde.
Oğlum az önce burada katliam oldu.
Kanka herhalde aşağıdalar ya.
Bootcamp aşağısında diyor.
Şu taraf var ya.
Enemies ahead!
Abi bana da bura gibi geliyor ya.
Düşman görüldü.
Niyeyse.
İlk bir oraya oynayalım tepeye.
Oradan keseriz zaten her yere görebiliyoruz.
Bootcamp'e de girmiş olabilirler ya. Burada, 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 burada.
Nerede?
Burası.
Enemies ahead!
Şunun canı bir, canı bir abi.
Düşman görüldü.
Bunlar bitti.
Ya canı bir. Aha baymışım.
Bir dakika.
Buradaki şey var.
Abi nerede?
Tam önümde abi herhalde.
Gel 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 Burak. Oğlum nasıl eziklik bir insan hemen durdur.
Bomba çektim Mustafa abi.
Bomba atacak.
Hadi be, hadi be.
M249 farkıyla aldı kanka. Başka bir şey değil.
Olsun, güzel maç.
Elinize sağlık yine de ya, güzeldi.
Aynen sizin de abi.